Evet, iki bin yirmi yılı
İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer iki bin yirmi yılını değerlendirerek kurum olarak yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
öngörmediğimiz, düşünmediğimiz bir sıkıntılı süreç yaşadık.
Geçtiğimiz yıl başarılı bir çalışma sezonunu geride bıraktıklarını ve iki bin yirmi bir yılına daha iyi hazırlandıklarını belirten İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer, iki bin yirmi yılı Kasım ayında iki bin yirmi bir yılı bütçesini gerçekleştirdiklerini ifade etti. Yüceer, iki bin yirmi bir yılının iki bin yirmi yılından daha başarılı ve daha verimli bir yıl olması temennisinde de bulundu. Mart ayından bu yana ülkemizde görülen koronavirüs salgını sürecinde İl Genel Meclisi'nin çalışmalarına ve toplantılarına devam ettiğini de aktardı.
Özel idare olarak, İl Genel Meclisi grubu arkadaşlarımız olarak asla bir Covid olayına sığınarak ya da bir bahane oluşturarak yetki ve sorumluluklarımızdan kaçmadık. Meclis olarak muntazaman düzenli toplantılarımızı yaptık. Sadece e, Nisan ayında bu bakanlığımızın genelgesine göre genel bir toplantı yapamadık. Sayın Valimizin oluru izniyle bir defa olağanüstü toplantı yaptık. Bir yıl içerisinde bir ay toplantı yapmama zorunluluğu vardır bizim beş bin üç yüz iki sayılı yasa gereği. Bunu da Mayıs ayını izin ayı olarak gerçekleştirerek diğer aylarımızda düzenli mutat olarak toplantılarımızı gerçekleştirdik. Bu anlamda ben tüm meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer, İl Özel İdaresi olarak hiçbir hizmetin aksamadığının da altını çizerek iki bin yirmi bir yılı bütçesini gerçekleştirdiklerini hatırlattı.
Yetki ve sorumluluğumuz çerçevesinde İl Özel İdare'nin işi ve işleyişiyle ilgili tüm kararları aldık. Bu konuda asla bir e, eksikliğe ya da soruna sebep olacak şekilde müsaade etmedik. Özel idare olarak da alınan kararlar çerçevesinde işte Covid var ya da başka bahanelere sığınılarak işler aksamadı. Arkadaşlarımız, ekiplerimiz düzenli, muntazam olarak işlerini gerçekleştirdiler ve çalışmalarını yaptılar. iki bin yirmi yılı içerisinde KÖYDES ödeneklerimiz dahil olmak üzere özel idare ödeneklerimizle birlikte alınmış ödenekleri gerçekleştirilmiş tüm hizmetlerimiz, işlerimiz yüzde doksan beş seviyesinde tamamlandı zaten. Ha, yüzde beş ufak tefek eksikliklerimiz var bazı sebeplerden dolayı ama yüzde doksan beş olarak gerçekleştiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Her şeye rağmen İl Genel Meclisi olarak, özel idare olarak başarılı bir yıl olduğunu ifade etmek istiyorum.
İnsanlık olarak Covid on dokuz salgınından kurtulma temennisinde bulunan Yüceer, iki bin yirmi bir yılında Köydes ödeneklerinin belirlenmesinin ardından dokuz ilçe için belirlenen çalışmaların hız kazanacağına da işaret etti.
iki bin yirmi bir yılında da tabii en büyük beklentimiz hep birlikte insanlık olarak bu Covid on dokuz salgınından kurtulmamızı öncelikle temenni ediyorum. Hakikaten bizi bu derinden etkiledi. Ekonomik, sosyal, kültürel her açıdan. Öncelikle bunu temenni ediyorum. Tabii iki bin yirmi bir yılıyla alakalı da biz İl Genel Meclisi grubu olarak Kasım ayında iki bin yirmi bir yılı bütçesini gerçekleştirdik, onayladık, kabul ettik. Bu oluşturulan bütçe çerçevesinde çalışmalarımız işte ocağın dördü itibariyle, dün itibariyle ilk mesaimiz gerçekleştirdik ve süreç devam ediyor. Ekiplerimiz hazır ve iki bin yirmi yılından daha başarılı, daha verimli bir yıl olmasını da temenni ediyorum. İnşallah e, en kötü günlerimiz bu şekilde olur diyerek iki bin yirmi bir yılında da tabii köydes ödeneklerimiz belli olmadı. Belli olmadığı için de biz şu kadar iş yapacağız, bu kadar yol yapacağız demek istemiyorum şu anda. Çünkü köydes ödeneklerimiz tamamen bizim meclisin yetkisi dışında bakanlık tarafından gelirlerin durumuna göre belirlenmiş kriterler çerçevesinde illere gönderilen bir ödenektir. O belli olduktan sonra da zaten biz hemen hızlıca, gerçi e, şu anda hazırız ona zaten. iki bin yirmi bir yılında yapmamız gereken yollarımız, kanalizasyonlarımız, içme suyu şebeke isale hatları noktasındaki altyapımız, listelerimiz de dokuz ilçemizin hepsinde de hazır. Ve ödenekler belli olduktan sonra hızlıca onları programlaştırıp hizmet, köylere hizmet götürme birlikleri tarafından hızlıca süreç yönetilir.